Selamünaleyküm benim içi güzel kendi güzel kuzularım. Gününüz hayır olsun inşallah. Kuzular, bugün sizinle çember konusunu işleyeceğiz. 6. sınıfın yine en çıtır çerez tatlış konularından bir tanesi. Eğer hazırsan, kağıdın kalemin önündeyse ve unutma bu videoyu bir belgesel seyreder gibi seyretmeyeceksen hadi bakalım bismillah diyelim ve vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi kuzular, çemberle alakalı bazı kavramları beraber inceleyelim sizinle. Şimdi bunu dikkatlice okuyalım. Düzlemde sabit bir noktaya eşit uzaklıktaki noktaların oluşturduğu şekle ne denir? Kuzular bakın, düzlemde benim sabit bir noktam var ve bu sabit noktaya eşit uzaklıktaki noktalara bakıyorum. Bakın buna eşit uzaklıktaki bu nokta mesela kaç olsun? Diyelim ki burası 10 cm olsun. Yine bu sabit noktaya 10 cm uzaklıktaki başka bir nokta, başka bir nokta yine 10 cm uzaklıkta, 10 cm uzaklıkta. Ben bunların hepsini birleştirdiğim zaman kuzular ne oluyor? Çember oluşuyor. Aslında burada tam olarak çizmemişiz hepsini ama şöyle düşünün. Tüm bu araları dolduracak şekilde ben bunları birleştirdiğim zaman hepsini 10 cm uzaklıkta olacak şekilde bu noktaya. Tüm noktaları birleştirdiğim zaman ne oluşuyor kuzular? Burada bir çember oluşuyor. O yüzden bizim aslında çember tanımımız şudur. Düzlemdeki sabit bir noktaya eşit uzaklıktaki noktaların oluşturduğu şekle biz çember deriz. Peki bu sabit nokta nedir? Çemberin merkezidir kuzular. Genelde bunu ya size M harfiyle gösterirler ya da O harfiyle gösterirler. Çemberin merkezi ile çember üzerindeki noktaları birleştiren doğru parçalarına ne denir peki? Kuzular, çemberin merkezi ile çemberin üzerindeki şu noktaları birleştiren bu doğru parçalarına biz yarıçap diyoruz. Lütfen bunları not alın. Bunlar çok önemli bilgiler. Ve biz yarıçapı küçük r harfiyle gösteririz. Bu da bir yarıçaptır. Değil mi kuzular? Bu da yarıçaptır. Bu da yarıçaptır. Bu da yarıçaptır. Mesela şöyle deriz. Bu çemberin yarıçapı 10 santimetredir. Hatta şöyle gösterebiliriz. R eşittir, küçük r eşittir 10 santimetre gibi gösterebiliriz. Şimdi kısaca tekrar yazalım kuzular. Çemberin merkezi dediğimiz yer neresiydi? Burasıydı. Ve ya M harfiyle gösteriyorduk ya da O harfiyle. Çemberin yarıçapı peki nasıl gösteriliyordu kuzular? Küçük r harfiyle gösteriyorduk. Ve merkezle çemberin üzerindeki bir noktayı birleştirdiğimizde bu bize yarıçapı veriyordu. Yarıçapı ister böyle çizerdik, ister böyle çizerdik, ister böyle çizerdik değil mi kuzular? Fark etmezdi. Önemli olan çemberin merkezinden çembere birleştirdiğimiz bu doğru parçaları neymiş bunlar? Yarıçapmış. O zaman şuraya merkez dedik. Şu da bizim mesela yarıçapımız. Bu şekilde çizdik. Ve yarıçapı R harfiyle gösterdik. Peki çemberin çapı nedir kuzular derseniz, çemberin çapı şu. Çemberin merkezinden geçen ve çemberin iki noktasını birleştiren doğru parçasına biz çap diyoruz. Ve çemberin çap uzunluğunu büyük R harfiyle gösteriyoruz kuzular. Hatta gelin bunu beraber çizelim sizinle. Ne diyor? Çemberin merkezinden geçecek diyor ve çemberin iki noktasını birleştirecek. Çemberin merkezinden geçecek ve çemberin üzerinde iki noktayı şu birleştirecek. Biz buna ne diyormuş kuzular? Çap diyormuşuz.
Biz çapı illa bu şekilde çizmek zorunda değiliz. Şuradan da çizebiliriz değil mi kızlar? Bakın böyle çizdiğim zaman ne oluyor? Bu da çap olabilir. Ya da buradan çizdiğim zaman önemli olan ne? Merkezden geçmesi ve çemberin iki noktasını birleştirmesi. Biz çapı şu şekilde çizebilir miyiz kuzular? Bu şekilde çizebilir miyiz? Hayır, kesinlikle çizemeyiz. Neden? Ne dedi bize? Çemberin merkezinden geçecek dedi. Ya da şu şekilde çizebilir miyiz çapı? Hayır. Çünkü doğru parçası olması gerekiyor. Bu bir doğru parçası değil. O yüzden ne yapmamız gerekiyor kuzular? Çemberin merkezinden geçsin ve çemberin üzerindeki iki noktayı birleştirsin. Biz buna çap diyelim. Şimdi çapla ilgili sizin dikkatinizi bir şeyin çekmesi lazım kuzular. Şimdi ben bunun tamamına ne diyormuşum? Çap diyormuşum ve büyük R harfiyle gösteriyormuşum. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Biz ne diyorduk? Çemberin merkeziyle çemberin üzerindeki bir noktayı birleştirdiği zaman bu yarıçap oluyordu. Burası da çemberin merkezinden çemberin üzerindeki noktayı birleştiriyor. Bu da yarıçap. O yüzden biz şunu diyoruz. Çemberin çapı iki tane yarıçapa eşittir ve biz bunu, yani çemberin çapını büyük R'yi 2R ile de ifade edebiliriz. Lütfen bunları not almayı unutmayın. Şimdi kuzular, burada ne vermiş bize? Bir çember ve çemberin merkezinden bir cetvelle bunun yarıçapını ve çapını incelememizi istemiş bizden. Bakın neydi çemberin yarıçapı? Merkezi ile çemberin üzerindeki bir noktayı birleştirdiğimizde bu bize yarıçapı veriyordu. O zaman bunun yarıçapı, yani küçük r ile ifade ettiğimiz yarıçap kaç santimetreymiş kuzular? 5 santimetreymiş. Peki bunun çapını nasıl buluyorduk kuzular? Çemberin merkezinden geçecek ve çemberin üzerindeki iki noktayı birleştirecek olan bu doğru parçasıydı. Yani bunun tamamıydı. Biz buna da çap diyorduk. Ve çapı ne yapıyorduk kuzular? Büyük R ile gösteriyorduk. Bu da kaç santimetreymiş? 10 santimetre. Kuzular, buradan şunu çıkartmanızı istiyorum. Gördüğünüz gibi çap yarıçapın her zaman iki katı olmak zorunda. Hatta gelin bunu not olarak da yazalım. Çap yarıçapın iki katıdır diye lütfen siz de notunuzu düşün. Yarıçapın iki katıdır. Hatta bu yüzden az önce de belirtmiştik. Ne yapıyorduk? Biz R'yi şu şekilde gösterebiliyorduk. 2 tane yarıçap, yani 2 tane R, 2R olarak da ifade edebiliyorduk. Şimdi bizden yarıçapı 2 birim olan bir çember çizmemizi istiyor. Kuzular ne yapacağız? İlk önce bir merkez noktamızı belirleyeceğiz. Şimdi bu merkez noktasına 2 birim uzaklıktaki noktaları belirleyelim. Lütfen şu şekilde gelip de çaprazlama 2 birim yapmayın. Kareli kağıtta bu şekilde 2 birim saymadığımızı artık öğrendiniz. Ne yapacağız kuzular? 1, 2 birim burası. Yukarıya doğru 1, 2 birim burası. 1, 2 birim burası ve 1, 2 birim burası. Eğer elinizde pergel varsa sivri ucunu bu merkez noktasına koyup hop buradan kaleminizle çok kolay bir şekilde çemberinizi çizebilirsiniz.
Daha sonra kuzular bu noktaları birleştirdiğiniz zaman bakın çemberinizi elde etmiş oluyorsunuz. Hadi gelin bunun yarıçapını gösterelim. Merkezden çembere birleştirdiğimiz burası yarıçap ve kaç birim burası? 2 birim. Ben yarıçapı bu şekilde de gösterebilirim. Yarıçaplar nereden çekerseniz çekin. Hepsi çemberin merkezine eşit uzaklıkta olacağı için ne olacak? Hepsi 2 birim olacak. Şimdi 4 birimlik yarıçapı 4 birim olan çemberimizi çizelim. Ne yapıyoruz? İlk önce bir tane merkez noktası belirliyoruz. Daha sonra bu merkez noktasına 4 birim uzaklıktaki noktaları şöyle işaretleyelim. 1, 2, 3, 4 birim. 1, 2, 3, 4 birim buraya geldim. 1, 2, 3, 4 birim buraya geldik. Dediğim gibi pergelle çiziyorsanız sivri kısmını buraya saplayın. Daha sonra 4 birim kadar açıp hop kolaylıkla çemberinizi çizebilirsiniz kalemle. Kuzular, benim çizdiğim çemberler çok mükemmel olmadı. Yuvarlak seçeneğim olmadığı için şekillerde elimle çizmek durumunda kaldım. Ama konsepti anlamışsınızdır zaten. Ne yapıyoruz? Merkezden 4 birim uzaklıktaki noktaları belirleyip hop çemberimizi oluşturuyoruz. Burada yine yarıçapı göstermek istiyorum. Yarıçapı 4 birim. Yarıçapı buradan da çekebilirim 4 birim. Yarıçapı buradan da çekebilirim 4 birim. Yarıçapı buradan da çekebilirim. 4 birim olarak bu kadar. Gördüğünüz gibi yarıçapı 2 birim olan çember bu. Bu da yarıçapı 4 birim olan çember. Şimdi çanta yayınlarından bir soruyla devam edelim ama lütfen videoyu durdurmayı ve kendin çözmeye çalışmayı unutma. Aşağıdaki birim karelere ayrılmış kağıt üzerinde verilen çemberlerden hangisinin yarıçapı 4 birimdir diyor. Ne yapıyorduk kuzular? Merkezden çemberin üzerindeki bir noktaya olan uzaklığına bakıyorduk. Lütfen bunu çapraz bakmaya çalışmayın çünkü çapraz biliyorsunuz biz kareleri sayamıyorduk. Ne yapacağız? Bakın buradan sayabilirim. 1, 2, 3, 4 birim olduğu için bunun yarıçapı 4 birim. İsteyen şöyle de sayabilir kuzular. Hadi farklı bir renk alalım. 1, 2, 3, 4 birim. Buradan da baktığımızda yarıçapının 4 birim olduğunu görürüz. Eğer buradan bakarsanız buradan da 4 birim olduğunu görürsünüz. Ya da eğer şöyle bakabilirseniz eğer buradan da 4 birim olduğunu görürsünüz. Yani cevabımız Adana. Biz yine de B'ye, C'ye ve D'ye de bir bakalım sizin için. Öğreneceğiz burada. B'ye baktığım zaman kuzular 1, 2, 3. Bakın tam 3 birimin olduğu noktada bitmemiş. Biraz daha gelmiş. O yüzden ben bunun tam olarak kaç birim olduğunu elimde cetvel olmadan sayamam. C'ye bakalım Ciputi'ye 1, 2 tam 3 birim olmuş. Demek ki bunun yarıçapı 3 birim. Yani R küçük R eşittir. Ne olacak kuzular? 3 birim olacak. Buna bakalım buradan 1, 2 birim gelmiş. Demek ki yarıçapı bunun da 2 birimmiş. O zaman diyorum ki yarıçapı 2 birimdir. Cevabımız Adana. Bu kadar.
Şimdi MUBA yayınlarından bir soruyla devam edelim ama lütfen hatırlatmamı bir daha yapıyorum. Videoyu durdur ve soruyu kendin çözmeye çalış. Hüptiriklik yapmak yok. Yukarıdaki şekilde verilen O merkezli çemberde aşağıdaki doğru parçalarından hangisi yarıçap değildir diyor. Şimdi AO'ya bakalım kuzular. AO nedir? Merkezle çemberin üzerindeki bir noktayı birleştirdiği için bu bir yarıçaptır değil mi? CO'ya bakalım beraber. CO da aynı şekilde ne yapıyor? Merkezle çemberin üzerindeki bir noktayı birleştirdiği için bu da yarıçaptır. KO'ya bakalım. Kuzular. KO'da ne olmuş? K noktası çemberin üzerinde değil, yani merkezle çemberin üzerindeki bir noktayı birleştirmediği için bu yarıçap değildir. Yine de diğerine bakalım. Bizim amacımız burada öğrenmek çünkü. BO'ya bakıyoruz, BO'ya. Bakın merkezle çemberin üzerindeki bir noktayı birleştirdiği için bu da yarıçaptır. Demek ki cevabımız yani yarıçap olmayan Ko bıldırcındır. Şimdi çanta yayınlarından bir soruyla devam ediyoruz. Videoyu durdur, hala durdurmadıysan. Yukarıdaki şekilde verilen noktalardan kaç tanesi O merkezi çemberin dış bölgesindedir? Kuzular, çemberin 3 tane bölgesi var. İç bölgesi, çemberin üzerindeki noktalar ve çemberin dış bölgesi. Şimdi beraber bakalım sizinle buraya. Çemberin iç bölgesi neresi kuzular? Bu kısım oluyor. Burada ne var? O, A ve B noktaları var. Çemberin üzerinde hangi nokta var? Gördüğünüz gibi sadece C noktası var. Geriye kalan kısımda, yani bakın çembere hiç değmeyen, çemberin dışında dış bölgesinde kalan noktalarda çemberin dış bölgesindeki noktalar oluyor. O da F, E, D noktaları. Yani kaç tane nokta O merkezi çemberin dış bölgesindedir diyor. O yüzden cevabımız bıldırcın 3 olacak. Şimdi hala videoyu durdurmadıysan lütfen videoyu durdur ve kendin çözmeye çalış. Ben şimdi başlıyorum. Yanda verilen çemberlerin merkezleri arası kaç birimdir diyor. Şimdi burada bize merkezi vermemiş ama ben ne biliyorum? Merkez tam orta noktada olacak. Kuzlar bakın burası 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. 6 birim olduğuna göre neresi? 3, 3 ayıracak şekilde şurası yarıçap yarıçap olacak şekilde burası bunun merkeziymiş. Şimdi büyük çembere bakalım beraber. Farklı bir renk alalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tam büyük olan kısımdan bakıyoruz. Çemberin en geniş kısmından. 12'yi tam 2 noktaya bölecek kısım ne olacak? 6, 6 olacak şekilde ayıracak. Şurası merkezim. Hatta kalite kontrol yapmak için buralara da bakabilirsiniz. Bakın buralarda 6 birim 6 birim oluyor. Bana ne soruyor peki burada? Diyor ki yanda verilen çemberlerin merkezleri arası kaç birimdir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birimdir. İki çemberin merkezleri arası 7 birim diyoruz. Hatta şu şekilde de belirteyim. Zaten göreceksiniz. Genelde buna merkez 1, buna da merkez 2 derler böyle. Merkez 1 küçük çemberin merkezi, merkez 2 de büyük çemberin merkezi gibi gösterebilirsiniz. Tabii ki 1, 2 demeniz fark etmiyor hangisine 1, 2 dediğiniz. Ama karışmaması için ikisine de M dersek kimin merkezi, kimden bahsediyoruz anlaşılmayacağı için bu şekilde de ifade edebilirsiniz. İkisinin merkezleri arasındaki kaç birimmiş? 7 birimmiş. Bu kadar.
Şimdi şuna bakalım. Yukarıdaki şekilde verilen birim kareleri zemine çizilmiş olan çemberlerin merkezleri arasındaki uzaklık kaç birimdir demiş. Ne yapacağız? İlk önce çemberlerin merkezini bulacağız. Kuzular bakın merkeze gidip de buradan bakmıyoruz değil mi? Ya da buradan bakmıyoruz. Öyle bir şey yapmıyoruz. Çemberin en geniş kısmından bakacağım. Burası toplamda 6 birim. 3 birim 3 birim ayıracak şekilde tam orta noktaları burası. O zaman bunun merkezi burası. M1 ile gösterdim. Buna baktığımızda tutup da merkezi dediğim gibi buradan bakmıyoruz. Merkeze bakacağımız en geniş yerinden 1, 2, 3, 4 birim olduğuna göre tam orta noktası burası olacak. Merkez 2. Bana bunların arasındaki uzaklığı soruyor. Hadi gelin beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim oldu. Demek ki bu iki çemberin arasındaki uzaklık 8 birimmiş. Şimdi çanta yayınlarından bu soruyla devam edelim. Yukarıda birim kareleri ayrılmış zeminde verilen M merkezine saplanan çiviye bir tel bağlanarak iyice gerilmiş. Telin ucuna bağlanan bir tebeşir yardımıyla tel merkez etrafında gergin bir şekilde döndürülerek çember çizildiğinde çizilen çember verilen noktaların kaç tanesinden geçer diyor. Şimdi kuzular aslında yani bu ne olacakmış? Bu tel bizim yarıçapımız olacak ve bu kaç birim? 1, 2, 3, 4 birim. Unutmayın çaprazlama sayamıyoruz ama dikey sayabilirim. 1, 2, 3, 4 birim olduğuna göre P noktasından geçecek çemberim. 1, 2, 3, 4 noktasından olduğu için 4 birim uzaklıkta olduğu için R noktasından geçecek. Ve 1, 2, 3, 4 birim uzaklıkta olduğu için S noktasından geçecek. Yani K'dan çizdiğimde kuzular ne olacak? Böyle teli gererek çizdiğimiz zaman burada bir çember oluşacak ve çember K, P, R, S noktalarından geçecek. Ben çok düzgün çizemedim ama bana ne soruyor? Kaç tanesinden geçer diyor. Toplamda 4 tanesinden geçer. Peki burada size bir ekstra soru sorsam. Kuzular burada çemberin iç bölgesinde kaç tane nokta var desem ya da hangi noktalar var desem ne dersiniz? Çemberin iç bölgesi dediğimizde ne diyorduk? Videoyu durdurun ve kendiniz cevaplamaya çalışın. R, M, T ve Z değil mi kuzular? R, M, T ve Z noktaları çemberin iç bölgesinde. Peki çemberin üzerinde deseydi ne derdik? O zaman K, P, R ve S noktaları derdik. Eğer çemberin hangisi dış bölgesindedir derse ona da I noktası derdik. Bu kadar. Bu da ekstra bir hatırlatma olsun size. Cevabımız Ciputi diyorum ve bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Şimdi bu soruyla devam edelim ama unutma videoyu durdurup kendin çözmeye çalış. Yukarıdaki karenin içine çizilebilecek en büyük çemberin yarıçapı kaç santimetredir demiş. Kuzular siz bunun içerisine böyle bir çember de çizebilirsiniz. Ya da böyle bir çember de çizebilirsiniz. Değil mi? İç kısmına çizebileceğiniz için böyle bir çember de çizebilirsiniz. Bunun içerisine çizebileceğim en büyük çemberin ne olması lazım? Şu karenin üst kısımlarına değerek şöyle bir çember çizebiliriz değil mi? Benimki ne kadar yamuk olsa da.
O zaman bu çemberin yarıçapını ben nasıl bulurum kuzular? Derim ki bu çemberin merkezi ise eğer baktığımız zaman bunun çapı neresidir aslında? Karenin kenarı kaçsa odur. Yani o zaman bunun çapı da ne kadardır? 24 santimetre. Biz biliyoruz ki çap yarıçapın 2 katıydı. O zaman 24'ü 2'ye bölersek yarıçapının 12 santimetre olduğunu kolaylıkla bulmuş oluruz. Şimdi bu soruya bakalım. Yarıçap uzunluğu 10 santimetre olan O merkezli çemberin içinde bir K noktası alınıyor diyor. Hadi gelin bir tane öylesine temsili bir tane çember çizelim. Bunun içerisinde O merkezini çizelim ve yarıçapının da ne kadar olduğunu söyledik. Bunun 10 santimetre olduğunu söyledik. Bana diyor ki çemberin içerisinde bir K noktası alıyor. Yani çemberin dışına çıkmak yok, tamam mı kuzular? Çemberin iç kısmında, çemberin üzerinde de değil, dışında da değil, şu iç bölgesinde bir K noktası alacakmışım. Bana diyor ki buna göre OK uzunluğu, yani merkezle iç bölgede alacağım K noktasının, mesela şurada diyelim. Şöyle çizdik. Bu OK'nın uzunluğu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz? Kuzular, eğer bu çemberin içindeyse, çemberin üzerinde olsa bile maksimum bu nokta kaç santimetre olabilirdi? 10 santimetre olabilirdi. Çemberin içerisinde olduğu için ne olması lazım? 10 santimetreden küçük olması gerekiyordu. O yüzden 7, 8, 9 olabilir bu OK uzunluğu ama 11 santimetre olamaz. Yani yarıçaptan daha fazla olamaz. Yarıçaptan fazla olması için ne olması lazım? Çemberin dışında almam gerekiyor ki burası 11 santimetre olsun. Demek ki cevabımız Denizli. Şimdi bu güzel soruyla devam edelim. Ne diyormuş? Bir çemberin yarıçapı 6 santimetre olduğuna göre AB'nin uzunluğu, yani şuranın uzunluğu kaç santimetredir? Şekilde dikdörtgen içerisinde yarıçapları eşit uzunlukta olan 3 tane çember çizilmiştir. Kuzular, siz biliyorsunuz ki bu 6 santimetre ise o zaman bunun yarıçapı 6 santimetre. O zaman burası da 6 santimetre değil mi? Yani bu bir çemberin çapı 12 santimetre. O zaman burası da 12 santimetre ve burası da 12 santimetre. Artık AB uzunluğunu bulabilir miyiz? 12, 12, 12. 3 tane 12'den ne olur kuzular? Demek ki AB'nin uzunluğu 36 santimetreymiş. Peki eğer size BC uzunluğunu sorsaydı o zaman ne derdiniz? Videoyu durdurun ve cevabı söyleyin bakalım. Şunu derdik. Madem burası 6 santimetre, yarıçap burası da 6 santimetre. Çünkü unutmayın merkezden geçiyoruz. 6, 6 daha ne olurdu? Kısa kenarda 12 santimetre olurdu dikdörtgenin. Bu kadar. Şimdi bu soruya bakalım beraber. Şekilde 4 dairesel eş metal disk merkezleri doğrusal olacak şekilde birleştirilmiştir. AB 90 cm ise, yani burası eğer 90 cm ise her bir dairenin yarıçapı kaçtır demiş. Kuzular, siz bunun hepsinin eş olduğunu biliyorsunuz. Yani hepsinin yarıçapları birbirine eşit. Şimdi bakın, burası eğer R ise yarıçap, burası da R, burası da R, burası da R, burası da R, burası da R. Kaç tane yarıçap var burada? Toplamda 6 tane yarıçap var.
6 yarıçapın toplamı 90 cm ise siz bir yarıçapın uzunluğunu bulmak için ne yaparsınız? 90'ı 6'ya bölersiniz. 9'un içinde 6 bir kere, 1 kere 6, 6 çıkardık 3, 30 oldu. 30'un içinde 6, 5 kere 6, 30 çıkardığımız zaman 0, 0 oldu. Demek ki bir dairenin yarıçapı kaç santimetreymiş? 15 santimetreymiş. Bu kadar. Şimdi MUBA yayınlarından bu soruyla devam edelim. Buna göre aşağıda verilenlerden hangileri doğrudur? Yukarıda O merkezli ve R yarıçaplı bir çember verilmiş. Bu çemberde A, O, B, C, O, D noktaları doğrusaldır demiş. Kuzular, doğrusaldan kasıt şu. A, O, B doğrusal olduğu zaman bu bir doğru parçası oluyor. Aynı bir çap gibi yani. Eğer A, O, B noktalarına doğrusal demeseydi ben şöyle düşünebilirdim. Mesela A, O böyle gelir. B de böyle gelebilirdi. Sonuçta görsel olarak illa düz çizdiği için bunlar dümdüz doğrusal olmak zorunda değil. O yüzden eğer bu şekilde olmasını istiyorsa bana doğrusal olduğunu belirtmek zorunda. Çünkü yoksa yamuk da olabilir ve ben o zaman bunları çap olarak alamam. Şimdi başka ne demiş bana? Buna göre aşağıda verilenlerden hangileri doğrudur? Bu ne demekti kuzular? Uzunluk demekti. AO'nun uzunluğu eşittir R, yani yarıçapa eşit demiş. Doğru. AO yarıçap olduğu için nedir kuzular? Bu R'ye eşittir. Doğru. Daha sonra demiş ki CD'nin uzunluğu, şu CD'nin uzunluğu eşittir AB'nin uzunluğuna ve bunlar da eşittir R'ye demiş. Hayır, yanlış. Bu CD ve AB birbirlerine eşittir. Ama bunlar çap olduğu için bir R'ye değil iki tane R'nin uzunluğunda olması gerektiği için bu yanlış. Cevabımız bu doğru ama diğerlerine de bakacağız. Şık olarak vermemiş. Hangilerinin doğru olduğunu soruyor aslında. Bana demiş ki AB'nin uzunluğu iki tane CO'nun uzunluğuna eşit. Hadi gelin bakalım. AB'nin uzunluğu burası, yani iki tane yarıçap. Eşittir diyor 2 tane 2 çarpı CO'nun uzunluğu. Doğru. CO'nun uzunluğu bir yarıçap değerinde. AB'nin uzunluğu 2 yarıçap değerinde. O yüzden bu da doğrudur. Şimdi şuna bakalım. OD'nin uzunluğu, hemen çizelim, şurayı silelim güzelce. OD'nin uzunluğu yani burası 2 tane AB'ye eşittir. Hayır. Tam tersi ne olması lazım kızlar? AB'nin uzunluğunun 2 tane OD'ye eşit olması lazım. Yani bunu bu şekilde değil şöyle ifade etmesi lazımdı. AB'nin uzunluğu eşittir 2 tane OD'nin uzunluğu diye ifade etmesi lazımdı. Bu birazcık kandırmaca yapmış. OD'nin uzunluğu 2 tane AB'ye eşittir demiş. Hayır, öyle bir şey yok. Bu 1R ise burası 2R'ydi çünkü. Demek ki kaç tanesi doğru kuzular burada? 2 tanesi. Onlar da 1 ve 3.
Şimdi buna bakalım. Yukarıda verilen noktalar doğrusal olduğuna göre BO doğru parçasının uzunluğu kaç santimetredir? Yukarıda K ve O merkezli çemberler şekildeki gibi A noktasında değmektedirler. Kuzular bakın şöyle büyük yeşille çizdiği bir çember var. Bunun merkezi O noktası. Bir de pembe ile çizdiği küçük bir çember var. Bu da bunun merkezi de K noktasıymış. O merkezli çemberin yarıçapının 12 cm olduğunu söylüyor. Yani neresi kuzular? AB arasının yani şurasının 12 cm olduğunu söylüyor. Yani burası da yine ne olacak? 12 cm olacak. Tamam. K merkezli çemberin yarıçapının da 5 cm olduğunu söylüyor. K merkezli çember pembe çemberdi. Burası eğer 5 cm ise yarıçapı, burası da 5 santimetredir. Peki bana nereyi soruyordu kuzular? Bana BO'nun uzunluğunu soruyordu. Yani şuranın. Bu da çok kolay kuzular. Dikkat ederseniz eğer AB'nin tamamı 12 santimetre. AB'nin uzunluğu yani burası 5 5 daha 10 santimetre. O zaman 12 santimetre uzunluktan siz şuradaki AB'nin uzunluğu olan 10 santimetre çıkarırsanız şu küçük alanın yani BO'nun uzunluğunun 2 santimetre olduğunu görürsünüz. Göremeyenler için bir daha çizmek istiyorum. A, K, B ve O'ydu değil mi kuzular? O merkezli çember şurası. AO burası 12 santimetreydi. AK ve KB bunlar da küçük pembe çemberin yarıçaplarıydı. Yani 5 santime 5 santimetreydi. Bana nereyi soruyordu burada? Buranın kaç olduğunu soruyordu. Biz ne yaptık burada? 12 santimetreden bunların toplamı olan 10 santimetreyi şutladık ve BO'yu 2 santimetre olarak bulduk. Tamam, bu kadar uyumak yeter. Uyuma artık, soruları lütfen kendin çöz. Videoyu durdur ve lütfen cevaplarını benden önce sen bulmaya çalış. Hadi bakalım, ben devam ediyorum. Küçük çemberlerden birinin yarıçapı 2 cm olduğuna göre yarıçapları nereydi kuzular? Buralar 2 santimetreymiş. Da buralar neymiş? 2 santimetreymiş. Olduğuna göre AC artı BD. AC neresi kuzular? AC şurası. Şurası. AC'nin uzunluğu ve BD'nin uzunluğunun toplamını soruyor bana. Yani şuraların toplamını soruyor. Hadi gelin beraber bakalım. O merkezli büyük çemberin içine birbirlerine ve büyük çembere değecek şekilde A, B, C, D ve O merkezli 5 eş çember şekildeki gibi yerleştirilmiştir. O merkezli büyük çemberimiz pembe çember. İçine 5 tane kahverengi ile çizilmiş küçük çemberler yerleştirilmiş. Bana AOC ve BOD noktalarının doğrusal olduğunu söylüyor. Tamam. Küçük çemberlerden birinin yarıçapında 2 cm olduğunu söylüyor. Kuzular ilk önce AC'nin uzunluğunu bulalım beraber sizinle. AC'nin uzunluğu ne demek? Bakın 1 yarıçap, 2 yarıçap, 3 yarıçap, 4 yarıçaptan. AC'nin uzunluğu 4 tane R'ye eşit. Yani 4 tane yarıçapa. Bir yarıçap 2 cm ise 4 çarpı 2'den ne oldu? Burası 8 cm oldu.
Şimdi bir de BD'nin uzunluğuna bakalım. Çünkü neydi? Bu ne demekti? BD'nin uzunluğunu bul bana. BD'nin uzunluğuna bakalım yani şuraya. 1 yarıçap, 2 yarıçap, 3 yarıçap, 4 yarıçap. BD de aynıymış kuzular. 4 tane yarıçap istiyor. Yani 4 çarpı 2'den 8 santimetre. Bana bunların toplamını soruyor. 8, 8 daha bunların toplamı 16 santimetredir. Bu kadar. Şimdi kuzular minik bir mola veriyoruz ve bir sonraki videomuzda çember ve daire arasındaki ilişkiden devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Selamette kal.